Türk-Amerikan ilişkileri noktasında ilk önceliğimiz e, terör, tabii ki bizim kırmızı çizgimiz, hiçbir zaman taviz vermiyoruz.
Evet.
Ardından önem sırasına göre sıralayacak olursak e, hangileri gelir?
Tabii birinci sırada güvenlik, ulusal güvenlik ve toprak bütünlüğüne sağlanması.
Güvenlik. Kesinlikle.
Türkiye'nin tabii en önemli meselesi bu. Yani güneyinde kurulacak bir terör devletinin Türkiye'ye maliyeti hesaplanıyor.
Hı hı.
İkincisi, Arap Baharı sonrası özellikle Suriye'deki iç savaşla beraber geçici sığınmacı statüsündeki yabancıların konumu. Çünkü özellikle yeni bir operasyon mesela söz konusuydu Rusya ve Suriye tarafından yeni bir göç dalgası bekleniyordu. Türkiye bunu da aslında kısmen önledi. E bugün işte resmi rakamlarda yedi milyon olduğu söylenen, beş ila yedi milyon, tabii çok farklı rakamlar söyleniyor resmi gayri resmi.
Hı hı.
Sadece Suriyeliler de değil, işte İran'dan gelenler, Afganistan'dan gelenler, Macaristan Cumhurbaşkanı Orban bile e, özellikle bu mülteciler konusunda Türkiye'nin rolünü övmüştü, hatırlarsınız geçen gün. Şimdi bu konunun çözüme de kavuşması lazım. Bu konu Türkiye'nin ekonomik, sosyokültürel, güvenlik, siyasi anlamda birçok etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hepsini etkileyen.
Ee, özellikle iç kamuoyunda, yani bu yaşanan ekonomik kriz ortamında bunun da tabii çok büyük payı var.
Hı hı.
Yani çok büyük bir kaynak aktarılıyor bu insanlara. E bunların uyum sağlama sorunu, bunların da bir kısmının ülkelerine dönme isteği var. Orada kurulan e, işte e, evler var, şehirler kurulmaya çalışıyor Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde. E, Cumhurbaşkanı'nın da açıklamasıyla bir ila iki milyonun e, kısa bir sürede ya da orta vadede geri döneceği. Tabii bu da yetmeyecek. Özellikle Suriye'deki iç savaşın sona erdirilmesi, yeni bir anayasa, yeni bir e, sistem e, ve bu insanların neredeyse birçoğunun diyelim e, geri dönmesi aslında onlar için de iyi olacak kendi vatanlarına.
Hı hı.
Bu konu önemli.